Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, bugünün ayet-i kerimesi Estaizu billah ve alel mevludi lehu rizkuhunne ve kisvetuhunne bil maruf. Çocukların annelerinin yiyeceği, giyeceği örfe uygun olarak babaya aittir. Bakara suresi ayet 233. Hadis-i şerif ve manası. An Süleyman ibn Amr ibn Ahvası an ebihi kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ela inne lekum ala nisaikum hakkan ve li nisaikum aleykum hakkan. Süleyman İbni Amr ibn Ahvesi ve radıyallahu anh babasından anhuma babasından naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Dikkat edin, sizin hanımlarınızın üzerinde hakkınız olduğu gibi hanımlarınızın da sizin üzerinizde hakkı vardır. Bugünün duası. Amin. Allahümme kanni'ni bima razaktani ve barik li fi fih ve ahluf aleyye kulle gaibetin li bi hayr. Allah'ım bana verdiğin rızk konusunda beni kanaat sahibi kıl ya Rabbi. Beni hırslarımdan, hırsımdan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi o rızkımı, bana verdiğin rızkı bereketli kıl ya Rabbi. Zayi olan her nimetin daha hayırlısını bana, bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Sen ihsan edenlerin en çok ihsan edeni, merhametlerin en merhametlisin Rabbim. Muhterem kardeşlerim, bugünün fetvası baba çocuğunu evlendirmekle yükümlü müdür? İslam alimleri erkek çocukların nafakalarının çalışıp kendi rızıklarını kazanacakları zamana kadar babalarına ait olduğunda görüş birliğine varmışlardır. Ancak babanın evladını evlendirmek zorunda olup olmadığı konusunda farklı görüşler serdedilmiştir. Hanefi ve Şafii alimleri babanın çocuğunu evlendirmesinin vacip olmadığını söylerken Hanbeli alimleri çocuğun nafakası babasına aitse babası onu evlendirmek zorundadır demişlerdir. Meseleye dinen vacip olup olmama noktasından bakınca durum böyle olmakla beraber maddi imkanı iyi olan bir babanın kendi parası ile evlenme imkanı bulunmayan evladını evlendirmesinin hakikaten güzel bir davranış olduğu ve hakikaten dini mübin İslam'ın güzel bir hükmü olduğunu göreceğiz. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadis-i şerifinde evladın baba üzerindeki hakkı üçtür.
Ona güzel bir isim koyması, okuma yazma öğretmesi ve zamanı geldiğinde onu evlendirmesi buyurulmuştur. Ayrıca Allah Celle Celaluhu, ey iman edenler, kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyun buyurmaktadır. Buna göre imkanı olan bir babanın evlenmeye ihtiyacı olan evladını evlendirerek onun günaha girmesine mani olması yukarıdaki ayetin babaya yüklediği sorumluluklar arasında sayılmalıdır. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.